Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Havadan vurdu. Çok hızlı bir gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Acaba yerden mi? Bu kez kafayla gol geldi. İşte bu kadar. Büyük kafa kullandı. Büyük kafa zamanı. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol. Maç bol gollü başladı. Oradan golü var. Bir kafa ve gol. Üstten gol peşinde. Fark açıldı ama maç doksan saniye. Ve gol! Güzel şut. Çivi gibi çaktı. Şansını üst taraftan deniyor. Direkt. Her şeyi kurtarıyor. Ve top ağlarda. Rakibinin altından gol peşinde. Maçı yarıladık. Süper kurtarış. Maçı neredeyse koparttı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Her top el... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafa vuruşu geldi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta yavaş yavaş sonlara, top kendi ağlarında. Yerden yuvarladı.
Yok böyle bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Ve son on saniyeye girdi. Fileleri havalandırdı. Yerden bir şut. İyi kurtardı. Aman Allah'ım, direği gördü. Gözler artık hakemde. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Harika. İlk maçını kazandın.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullan. Maç bir bir. Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Buzladı. Kafayla şut çıkardı. Topu büyük kafa süper gücü geldi. Golü üstten arıyor. İşte gol. İşte gol. Şanssız direkten sekiyor. Ve gol! Çekişme had safhada. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Gol, gol, top filelerde. Farkı kapatmak imkansız değil. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Güzel çıkardı. kırk beş saniyeyi doldurduk. Ceza sahasına doğru. Süper kurtarış. Maçı neredeyse koparttı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. İyi kurtardı. Maçı bit- süper bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını kafayla... Gol, gol, gol. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Rakibin saldırması için defansa çekildi. O kadar kolay değil dedi. Ve top ağlarda. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son on saniye. Gözler artık hakemde. Yerden gol peşinde. Ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu.